Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte e, avcı evriminin çıkışını oynayacağız. Haydi maça başlayalım. Tam tamına üç maç. Eğer üç maçı yapamazsam yani, çünkü otomatik durduruyor bunu. Hadi bakalım nasıl bir maç olacak. Tamam, seçim geldi ilk önce olarak. Burada şövalye alacağım. Buraya roket alacağım. Bence kilitleyelim bunu bir. Bence fıçı daha iyi. Fıçı daha iyi. İyi baskı yapar. Rakip sıkıntı olacak mı bilmiyorum. Fıçıyla başlıyorum. Neler olacak bilmiyorum. Bana hangi evrim verdi? Roket basmayacağım. Sebep ise adamda şey var. Büyülü okçu gelecek. Evet, bir şey geldi oraya. Çok iyi. Arka... Oo dur. Bence buraya roket atacağım. İlerledi. Evet, öldü. Prenses basacağım. Hasar versin. Bir. İskelet ejderler daha mantıklı ama çok iksir gitti. Evet. Rakip çok iksir yedi. Şimdi o şey atacak. Avcı attı. Bizde şey varmış. Koç başı evrim var. Çarpma atarsam vuramayacak. Öne bir şey atacak o. Çarpma basacağım. Tamam. Şu an biraz iksir bekleyelim. İksir dolarsa şey basacağım. Koçbaşı. Bir şey atacağı belli. Ters taraftan köstebek basacağım. Sonunda şeyini kullandı. Oo dur dur dur. Çok iyi. İskelet ejderlere çok iyi gider. O vuracak. Vuracak o. Ben de ama koçbaşıyla atak yapacağım. Evet, vurdu koçbaşı. Çok atak kartımız var ya. O biraz sıkıntı. Şöyle duvar yıkıcı basmıştı. Öyle bir çarpma. Çok iyi. Hadi bakalım. Fıçı köstebek yapacağım. O köstebeği bu sefer buradan basacağım. İskelet fıçısı buraya. Evet. Bizim kişiye bastı. Bizim vurmamız lazım.
Evet, şimdi roketi düzgün bir yer yapmam lazım. Roketi şuraya basacağım. Çok iyi roket. Avcı. Şövalye vakti. Çok iyi. Bir. Hemen acil vurmamız lazım. Bir fıçı daha. iki x geldi. Önden de prenses basacağım. Vur. Dondurma basıcı. Çok saçma sapan bir şey kullandı da. Evet, kazandık. İyi oyun diyelim. Biz emojimizi atalım. Hadi bakalım. Sıradaki ikinci maçı geçiyoruz. Burada ne alayım? Öfke alacağım burada. <clears throat> Bence prenses almayayım. Burada şey alacağım ya. Yaş cadı. Şimdi ben slasher evrimi alırsam. Garanti olmalı ama slasher evrimi mi alsam? Ben burada avcı evrimi alacağım ya. Kırmayayım takipçileri. Zehir alayım ben be. Slasher eritirim. Ama rakipte oklar var. Okların olması bir şey olmaz. Bundan sonra da prenses vardı. Evet, bana üç slasher vermiş. Ne yapacağım hiç bilmiyorum. Mesela bölsem mi arkadan? Direkt üç slasher'a eritsin bunu. bir iki. Uy, temizledi direkt. Temizledi. Hadi bakayım nasıl, ne yapacaklar bakalım. İyiydi ya. üç slasher iyiydi. İyi kullandım ama. Öfke basacağım ölsün diye. Bu arkadan vuracak çünkü. Öfke. Ee, muhafızlar var oğlum, bizim deste ne pahalı. Bizim deste aşırı pahalı. Bol şans diyelim de. Bol şans. Rakip de biraz sıkıntı ya. Çok vuramadı. Ama ana kule hatırasını yaptık. O bizi mutlu etti. Niye üzüldün ya beni? Neyse bir şey basmayayım ya. Bir şey burada en azından. Avcı mı bassam? Ben avcı basmam lazım şu an benim. Evet, ben avcı basacağım. Evet tamam, Valkyrie vuruyor. Oo, kasırgayı aşırı yanlış yere attı. Dostum kasırgayı niye bu kadar yanlış atıyorsun? Çok iyi atak. Okları da bastı. Ben muhafızlar basacağım. Yeter bu kadar. Adam oyunu unuttu. Bastım muhafızları direkt köprüden. Bakayım ne yapacak bizim muhafızlar. Şu an sağda ne oluyor? Sağda vuracaklar. Fişekçi solu temizledi ama. Yalnız ben oraya şey basarım. Yaş cadı. Yaşlı mük gider oraya. Çok vurduk.
Oy, bizim yaşlı cadı iyiymiş ya. Vur. Ama işte kötü oldu. Bak bu kötü oldu ama. Avcı dibine atacağım şöyle pat. Of. Ölmedi ya, dur dur. Okçuya basmam lazım. Ölmezler. Adamsınız. Yine slasher bastı. Bu sefer Valkür basarım ya. Kendimi garanti alacağım. Hasar öndeyiz zaten. Zehri basarım, öne geçerim. Bak. Şöyle muhafızlar. Af öldü. Yaşça diye şöyle bas. Okları da bastı. Mük. Bizim için iyi oluyor bu. Güzel. Bizim yaşça da vuracak oraya. Bir de fena. Dur dur dur. Ben şöyle basayım. Abi tek attı. Oha, çok iyi. Yalnız bunun ölmesi lazım. Acil hemen atak yapmamız lazım. Atak yap. Zehir'e bas. Zehiri çok eritti. Abi fişekçi hala vuruyor. Bunu... Hayır ya, kaybettik. Yetişemedik ki. Büyümüz oldu. Şu üç laşör ve muhafızlarla hiçbir şey yapamazdık. Neyse. İyi oyun dedik. Neyse diğer maça. Evet, sıradaki son final maçımız. Bakayım inşallah donmazdı video, neyse. Ne alayım burada? Düşünüyorum da şu an. Cadı alacağım şu an ben. Burada mega minyon alacağım. Sonra cadımız var. Pahalıya katmayak. Balıkçı mantıklı. Oo dur dur, büyücü var. Büyücü bizim counter'ımız olur. Avcı o yüzden ona vereyim. Bence iyi oldu. Büyücümüz var, şeyimiz var. Destemizde balon var. İyi. Tamam, balonun yanına atacağım. Avcısı yok. Boşluk bir buff aldı falan. Böyle yaparsan belki vurur. Evet, olmadı tabii. Büyücü mantıklı. Evet. Çok fena. Balıkçı basacağım. Ya abi bu ne ya? Üf. Bu ne oğlum, adam direkt atak yaptı. Atak yaptı. Yaramaz verdi adam bana. Yaramaz vermiş adam. Bu maçı direkt kaybetmek istemiyorum. Son maç. Ölsene lan. Oğlum bu değişmemiş.
Evet, basacak illa ki. İşte milyonları verme sebebim buymuş. Çarpma basayım bari. O kule gitti. Yapacak bir şey yok. Cadı basacağım. Bir şey olur belki de. Alev basacak illa ki. Alev basacak illa. O yüzden başka bir şey atmayacağım. Alev basacak. Avcı bastı. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Of, atma bir şey buna. Yalnız bizim cadı iyi vuruyor ha. İyi. Balıkçı. Yana da yaramaz atarım belki. Şunu atma ya. Ben balonu bir yandan basacağım ama böyle arkadan olsun. Of. Savunamaz artık. İksir kullanayım. Cadı. Mega Minyon ölsün diye. Çok iyi. Ama paket basma abicim ya. Abi paket çok sıkıntı. Balon geldi, ikinci balon. Ben boşluk. Bence hemen minyon atamaz. Abi ne? Sen ne ara döndürüyorsun? Abi bas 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 bas. Şifacı vursa vursun. Yine paket. Abi pakette paket. Pakette paket. Full balon basacağım şu an. Balon basacağım. Abi lavuk ne? Lavuk ne ara basıyorsun? Abinin gülü ne ara basıyorsun sen ya? Üf. Ee, abi bu ne? Ne saçma bir oyun ya. Maç saymayacağım aga. Yok. Çok saçma. Dehşet saçma bir maç. Evet arkadaşlar, bu maç saymayacağım. Çünkü aşırı saçma bir maçtı. Hani adamı karşıda o kadar saçma ki. Neyse. Sakinleşeceğim. Golem alacağım. Şimdi cehenneme girebilirsem adam beni eritir, o yüzden cehenneme ejder alacağım. Avcı hayatta vermeyeceğim buna. Hayatta vermeyeceğim. Ben tabii ki burada da oduncu alacağım ben. Oduncu. Oduncu böyle çok iyi ve bende tam tamına dört iksir var. Çok fazla kart var. Rakip başlasın. Rakip başlasın. Roket ve kasırga. Şimdi ben şöyle. Evet. Hemen direkt iksirini harcamış dana. Dana iksiri. Abi bu ne? Bu ne abinin gülü ya. Gece yaratısı atayım bari.
Evet, bu lavuğu tabii şerefsiz olduğu için. Allah'ım küfür etmek bile istemiyorum da. Adama bak birader, Tesla var adamda ya. Yani her şey çıkıyor, counter çıkıyor. Golem basmayacağım. Ben iki x'i bekleyeceğim ya. Avcıyı da direkt atmak istemiyorum. Abi, hem roket bas direkt. Umurumda değil. Öl direkt. Gelirse direkt avcı. Öne net bir şey atacak ama ne yapalım.